Dünya çok fazla korkacağımız, kaygı duyacağımız şeylerle dolu ve biz bu hayatta ayakta olabilmek için cesaretimizle hareket edebilmeliyiz. Dünyada kaç milyar insan, kaç milyar kadın sırf korktuğu için, cesareti olmadığı için şiddet görüyor biliyor musun? Sadece doğru ifade edemediği için, korktuğu için hem psikolojik hem fiziksel şiddete maruz kalan kadınların sayısını biliyor musun? Milyarlarca. O kapıdan dışarıya çıkmaya cesareti yok. İçten alacaksın cesareti. İçeriği besleyeceksin. Seninle beraber olan bir Rabbin var, bir Tanrın var, bir Allah'ın var, senin bir yaratıcın var. Tüm canlarıma, tüm kelebeklerime, herkese, herkese şunu söylemek istiyorum. Cesur olmak zorundayız ve çocuklarımıza cesareti öğretmek zorundayız.
Hocam, Kadının Fabrika Ayarları serimize devam ediyoruz. Bugün cesareti konuşacağız. İlla cesur olmak zorunda mıyız hocam? Ben mesela cesur bir insan değilim ama mutluyum.
İlla cesur olmak zorunda mıyız? Bence zorundayız. Çünkü dünya çok fazla korkacağımız, kaygı duyacağımız şeylerle dolu ve biz bu hayatta ayakta olabilmek için, bu hayatta varlığımızı sürdürebilmek için cesaretimizle hareket edebilmeliyiz. Cesur bir yürek taşıyabilmeliyiz. Etrafımıza ilham vermemiz için. Özellikle kadının ilham verici olmasını konuşuyorsak cesur olmalıyız. Cesur değilsek acı çekeriz. İkinci soruna geliyorum. Ben bu hayatta cesur değilim ama böyle mutluyum diyorsun ya. Sen cesur olmadığını mı düşünüyorsun? Niye böyle düşünüyorsun?
Böyle korkarım kolay kolay. Her şeyden korkarım yani. Yeni şeylerden korkarım.
O adım atamama dürtüsü. Yeni bir şeye adım atmaktan korkuyorsun, yeni bir şey denemekten korkuyorsun vesaire. Peki ben sana şöyle bir şey söylesem. Sen çok cesur bir kadınsın aslında Gizem desem. İnanır mısın bana? Nedenini merak ediyor musun? Ben sana cesaretin tanımını okuyayım. Cesaret, insanın korkularına ve endişelerine rağmen bir şeyleri yapma gücü, zorlu ve belirsiz durumlara adım atabilme yetisidir. Kişinin riskleri göze alarak kendi inançları ve değerleri doğrultusunda hareket etmesi ve içindeki güce güvenmesi anlamına gelir. Her gün, her saniye, her dakika dünyanın bu durumunda bir kadın olarak güne yeniden başlayıp işine gidip birçok belirsiz, sonu ne olacağını bilemediğim bir hayatın içerisinde bu belli belirsiz yaşamı yönetebilme yetisine sahipsin. Sen cesur bir kadınsın. Hocam ben ilişkiye girmeye korkuyorum. İlişkiye girmeye cesaretim yok. Bunu söylüyorsun genellikle.
Çok normal. İlişkiyle ilgili inanç kalıplarına baktığında cesaretini tekrar toplayabilirsin. Bizim söylediğimiz cesaret o değil. Ben diyorum ki kadın cesur olmalı. Fabrika ayarlarına dön diyorum. Toplumsal, sosyolojik, psikolojik bir kadının cesareti sadece fiziksel olarak ortada olmak zorunda değil bu arada. İçsel cesaret diye bir şey de var. Değişim isteği, dönüşüm arzusu, buna yaklaşabilmek, bunu arzu etme cesareti. Ya ben değişmeye karar verdim kardeşim. Dönüşmeye karar verdim. Kendimi eğitmeye karar verdim. Daha iyi bir insan olmaya karar verdim. Daha iyi konuşmaya karar verdim. Hayır diyebilmeye karar verdim. Hayır istemiyorum. Her şeye evet demek istemiyorum. Hayır diyebilmeye karar verdim. Sınırlarımı koymaya karar verdim. Korkularımın üzerine gitmeye karar verdim. Yalnızlıktan korkmuyorum. Yalnız kalabilirim. Ben bunun üstesinden gelebilirim. Karar verdim. Dünyada kaç milyar insan, kaç milyar kadın sırf korktuğu için, cesareti olmadığı için şiddet görüyor biliyor musun? Sadece doğru ifade edemediği için, korktuğu için sürekli psikolojik ve ruhsal, yani hem psikolojik hem fiziksel şiddete maruz kalan kadınların sayısını biliyor musun? Milyarlarca. Niye? Çünkü korkuyor. Niye? Çünkü cesareti yok. O kapıdan dışarıya çıkmaya cesareti yok. Biz bugün kadınla ilgili neyi konuşuyoruz? Şiddeti, öfkeyi, ne bileyim işte cinsel istismar konularını konuşuyoruz. Çocuklar için de geçerli bu, değil mi? Sesini çıkaramamayı konuşuyoruz. Sen çok cesur bir kadınsın. Konuşmayı tercih eden bir kadınsın sonuçta. Şimdi diyorsun ki ben cesur değilim ama bununla mutluyum. Hayır, sen cesursun. Cesur olmak zorundasın. Konuşabilmen için, kendini ifade edebilmen için, duygularını anlatabilmen için, hayır diyebilmen için, sınırlarını koruyabilmen için eşine, çocuğuna, ailene, annene, babana, topluma sınırlarını koyabilmen için cesur olman gerekir. Cesareti nasıl, nereden alacaksın? İçten alacaksın cesareti. Cesaret içten geldiğinde, yani içeriği besleyeceksin. Kendini dıştan gazlamayacaksın. İçten gazlayacaksın. Yapabilirsin. Başarabilirsin. Daha önce başardın. Daha önce yaptın. Sen bunu hak ediyorsun. Cesur ol, korkma. İnançlı ol, umudun olsun. Değişebilirsin, dönüşebilirsin. Kendini ifade edebilirsin. Bak bunların hepsi cesareti harekete geçirecek kelimeler, cümleler. Bunlar motivasyon cümleleri. Yalnız değilsin. Bu o kadar önemli bir şey ki yalnız değilsin. Seni koruyan, kollayan, seninle beraber olan bir Rabbin var, bir Tanrın var, bir Allah'ın var, senin bir yaratıcın var. Niye cesaretin yok? Değişmeye, dönüşmeye, hayatını değiştirebilmeye, yapmak istemediklerini yapmak istemediğini söyleyebilmeye, adım atmaya niye cesaretin yok? İyi bir ilişkiye niye cesaretin yok mesela Gizem?
Hocam her şey mesela iyi giderse, sonra her şey bozulursa, sonra üzülürsem diye.
Hayal kırıklığı yaşamaktan korktuğun için kendini mutsuzluğa, yalnızlığa hapsediyorsun. O zaman mantıklı olanı yapmaya çalış. Ben bunu hak ediyorum. Ben iyiyi hak ediyorum. Cesaretim var aşka de. Cesaretim var çalışmaya. Cesaretim var hayır demeye. Arkadaşlıklarını kaybetmekten korktuğu için arkadaşlarının toksik halini çekmek zorunda olan insanlar geliyorlar bana. Diyor ki yani o kadar kötü bir ortamın içindeyim ki diyor ama diyor arkadaşlarım onlar benim diyor. Şu anda onlar benim arkadaşım diyor. Yalnız kalmak istemiyorum diyor. Sana ne katıyorlar? Hiçbir şey katmıyor. Kendini doğru ifade edemediği için şiddet görüyor.
Hocam ben siz böyle anlatırken anladım. Benim bu cesur olmadığımı düşünmem çocukluğumdan geliyor olabilir.
Evet, çünkü cesur yetiştirilmiyoruz. Burada tüm canlarıma, tüm kelebeklerime, herkese, herkese şunu söylemek istiyorum. Cesur olmak zorundayız ve çocuklarımıza cesareti öğretmek zorundayız. Çünkü biz bu hayata, varoluşa ilk geldiğimizde bir erkek ve bir kadın olarak yapayalnız, dünyanın tam ortasına bırakıldık. Şu an kadını konuşuyoruz, konuşabiliyoruz. Kadının bir kimliği var. Kadın olabileceği en iyi durumu yaşıyor şu an aslında baktığında medeniyet tarihinde. Ve biz bunu cesaretimizle sağladık. Cesur olarak hayata devam ettik. Cesur olmak hayata devam edebilmemizi sağlayan yaşamsal bir organ gibi düşün. Cesaret hayata devam etmemizi sağlayacak en önemli motivasyon kaynağımız. Ve çocuklarımız için cesaret, yetişkin zamanlarında iyi bireyler olabilmeleri için, iyi insanlar olabilmeleri için, adım atabilmeleri için, öğrenebilmeleri için, gelişebilmeleri için öğrenmeleri gereken en önemli unsur.